Evet arkadaşlar, temizlik bitti. Cennetimde kahve keyfi. Evler süpürüldü. Tozlar alındı. Balkonum yıkandı. Misler gibi. Güzel de bir yağmur yağdı. Mis gibi kahve keyfi yapacağız arkadaşlar. Güneşimiz de çıktı yağmurdan sonra. Cennet kafede keyifler yerinde yani arkadaşlar. Kahvemizi içelim. Akşam menüsünü oluşturalım arkadaşlar. Akşam yemeği olacak. Onu yaptığım zaman sizlerle de paylaşırım arkadaşlar. Karar veremiyorum daha ne yapacağımı. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.